Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni ürünlerle makyaj yapacağım. Bu sefer kullanacağım tüm ürünler yeni. Zaten sürekli yeni ürünler deniyoruz ama böyle full makyajımı yeni ürünlerle yapmıyordum bayağıdır. Önceden çok sevdiğim bir şeydi ama denk gelmedi bir türlü. Zaten buradaki ürünlerin çoğunu alışveriş videomda da gösterdim. Hatta siz yorumlara da yazdınız işte onu dene bunu dene diye. Şimdi hepsini toparladım ve bir makyaj yapacağız. Ben hemen videoya geçmek istiyorum çünkü işimiz biraz uzun ama videoya geçmeden önce de eğer bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. NYX'in Bare With Me bazıyla başlayacağım. Bu bazı daha önceden gösterdim mi pek hatırlamıyorum. En yeni olmayan ürün bu ama bunu da dahil etmek istedim. Çünkü elimde <laughs> başka bir baz yok. Şöyle jelimsi, böyle değişik, biraz sürdüğünüzde yapış yapış oluyor. Bayağı jöle gibi bir şey ve yarısını yanlışlıkla yere düşürdüm. Elimin arkasıyla alıyorum. Yeter bu kadar. Bu bazın çok bir esprisi yok. Makyajınızı çok ışıltılı ya da çok mat yapmıyor. Biraz nemlendiriyor ve fondötenin kalıcılığını arttırıyor. Çünkü dediğim gibi biraz yapış yapış. Bazım emilirken ben de fondöten ve concealer ikilisini göstereyim. Note böyle bir set çıkarttı. BB Concealer'ın minisi ve BB kremin minisi. BB Concealer'ı daha önce denemiştim ama BB kremini daha önce denememiştim. O yüzden bu seti değerlendirmek istedim. Bu arada bayağı küçükler, hani onu söyleyeyim. Bir de var ya, hangi renk falan hiç bilmiyorum. Çünkü renk seçeneği yoktu yani. Artık şansımıza ne renk denk gelirse, ne olursun çok koyu olmasın. Gerçekten ağlayacağım şu anda. Oh, galiba koyu bir renk değil. Elimin üstüne döküyorum. Sonra fırçayla yedireceğim. Çünkü biraz fazla aldım galiba ama <laughs> görelim. Bir de bugün makyajımda mümkün olduğunca Nascita'nın yeni fırçalarından kullanmaya başlayacağım. İlki fondöten fırçası, zaten bu fırçayı aldığımdan beri sürekli kullanıyorum. O kadar güzel ki yani resmen fondöten sürerken böyle keyif alıyorum. O kadar güzel bir fırça. Bu Pro Plus serisinden 287 numara. Şimdi bakalım BB kremimizi uygulayalım. Anında Marley'nin tüyünden girmiş içine.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back.
Şu anda kameradan çok belli olmasa da rengi bana bir tık koyu ama bir tık yani oksitlenmediği sürece sorun yok. Kapatıcılığı da azdan ortaya doğru. Bitişi de ıslak gördüğünüz gibi, o yüzden benim şimdilik hoşuma gitti. Dediğim gibi ilk defa deniyorum yani daha önce hiç denememiştim. Ama ilk izlenim olarak duruşu falan güzel, böyle cildi canlı gösteriyor. Gelelim minnak concealer'ımıza. Bunu da yine elime sıkacağım. Aa, gerek yok. Bunun böyle şeyi varmış. Zaten kendi büyük versiyonunda da vardı. Sadece o metaldi. Ve böyle serin bir etki veriyordu. Ay süper, bunun rengi açık. <laughs> Ne kadar sevindim şu anda anlatamam.
Açık şeyler görünce inanılmaz mutlu oluyorum. Ama numaraları falan yazmıyor yani. Kesinlikle yazmıyor. Bunu da yine Nascita'nın 294 numaralı kapatıcı fırçasıyla dağıtacağım. Ama şey çok garibime gitti. Koyu bir fondöten koyup bu kadar açık bir concealer koymaları hani biraz sırıtabilir diye düşünüyorum. Bu beni mutlu eder ama genele baktığımda biraz garip. Concealer da bayağı güzel oldu. Bunun da kapatıcılığı orta diyebilirim. Hani ne az ne çok bir kapatıcılığı var. Benim için yeterli gayet. Göz altlarımı aydınlık gösterdi. Bitişi güzel şu anda. Kolay dağıldı. O yüzden videoya bayağı iyi başladık. Krem ürünlerle işimizi bitirelim diyorum. Şimdi krem bir kontür yapacağım. Bu NYX'in Born to Glow Concealer aslında. Ama bendeki cappuccino rengi. O yüzden bunu kontür olarak kullanacağım ve ilk <laughs> defa sizinle kullanacağım. Şimdi bu nasıl? Buradan bastırıyor muyduk? Evet, galiba bastırıyorduk. Ben de bunun concealer'ı var. Ondan çok memnunum da şu anda biraz korkarak bastırıyorum. Gelmeye başladı. Bence bu kadarı yeter. Fazla bile hatta. Bunu da Nascita'nın Pro serisinden 260 numaralı kesik uçlu fırçayla dağıtacağım.
It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what.
Biraz kontürü <laughs> abartmış olabilirim. Ama hiç merak etmeyin, halledeceğiz. Önemli olan bunu yukarı doğru dağıtmak. Aşağı doğru dağıtınca çünkü hoş bir görüntü olmuyor. Şu anda odam o kadar sıcak ki yani her şey üstüme yapışıyor. Saçım falan yapışıyor. Tişörtüm zaten yapıştı. Fondöten fırçamla şu altı temizliyorum. Bir de tabii böyle üstünden geçiyorum doğallaştırmak için. Ay ne oldu, netlik gitti. Ya bu renk, cappuccino rengi kontür için değil de bronzer görünümü için daha uygun. Çünkü sıcak bir ton ama kolay bir şekilde dağıldı. Hani başta çok yoğun gözükmesine rağmen şu anda daha doğal gözüküyor. Ve bir de krem highlighter'ımız var. Bu da Miss Cop markasının, bu Watsons'a satılan bir marka. Bunda bayağıdır gözüm vardı benim ama böyle bir türlü alamıyordum. Yani çünkü işte illa indirimde almaya çalışıyorum. Bir de bu nasıl açacağım bunu, öyle bir şeffaf yapmışlar ki. Bunu alacağım mesela, stokta olmuyor online'da genelde. Ya da mesela tam bu stokta var ama tek bunun için de o kadar hani kargoları uğraştırmak istemiyorum. En sonunda böyle birkaç tane bir şey alırken bunu da stokta görünce direkt kaptım. Çok merak ediyorum. Umarım güzeldir. Krem bir highlighter işte. Ay yumuşacık, çok güzel. Bakalım önce elimin üstünde rengine. Yansıması güzel gözüküyor. Şöyle bakın, yani her telden yansıyor şu anda, beni heyecanlandırdı ve baya baya krem. Direkt parmaklarımla dalıyorum olaya, bunu fırçayla uygulamak haksızlık olur. Bir şey diyeceğim, çok güzel değil mi?
İçinde öyle büyük büyük simler yok. Çok yansıtıcı bir aydınlatıcı. Çok kolay bir şekilde dağıldı. Ay inanmıyorum, bu ne kadar güzel bir video oluyor böyle. Bir de buradaki yansımaya bakın. Işık biraz değiştiği için bu taraf daha da efsane gözüküyor. Aydınlatıcı aşırı doğal duruyor. Gerçekten kaç kere daha size göstereceğim bilmiyorum ama çok beğendim ve bu uygun fiyatlı bir marka. Bu aydınlatıcı 17 lira falan yanlış hatırlamıyorsam. Ben şimdi ten makyajına biraz ara vermek istiyorum. Yoksa allığımız, bronzerımız falan var ama bir göz makyajına geçelim. Çünkü bu far paleti için de çok heyecanlıyım. Bu da yine Miss Cop markasının. Watsons'a gittiğimde bunu görünce direkt almak istedim. İçinde glitterlar var ve 29 liraydı. Bu arada ben bunu indirimsiz aldım sanıyordum ama indirimli hali 29'muş. Kendi fiyatı da 50 TL'ymiş. Gördüğünüz gibi daha ellemedim. Sizi bekledim. Şimdi birlikte bakacağız. Önce bir swatchlayayım. İlk olarak şu beşliği swatchladım. Diğerlerini bunu sildikten sonra göstereceğim. El swatchlarına bakılacak olursa şimdilik başarılı gözüküyorlar. Yani beni şaşırttı. Farlar yumuşak, öyle aşırı yumuşak değil ama kesinlikle sert de değiller. Beni palet umutlandırmaya başladı. Yani şaşırttı beni. Glitterlara bakın ya, şaka gibi. Umarım gözde de güzel dururlar ve bugün tabii ki glitterlardan birini kullanacağız. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Son dörtlü de böyle şu glitter efsaneymiş. Tek sorun benim bu makyajı yaptıktan sonra dışarı çıkacak olmam. Neslihan'ın yanına gideceğim. Daha doğrusu annem götürecek. Ama artık glitterli glitterli gezerim Neslihan'la. Palette kullanabileceğim kahverengi bir geçiş olmadığı için kullanacağım bronzer'dan alacağım. Onu da göstermiş olayım. Rival Love Me markasının bronzer'ı 02 Honolulu'ymuş. <laughs> Bunun ismi. Gerçekten de ismi bu ama. Honolulu. Bayağı bir Benefit'e benzetmişler bunların ambalajlarını. Bakıyorum. Öyle herhangi bir kokusu yok. Bu arada bunu da hiç denemedim. Yani yüzümde, gözümde <laughs> hiçbir yerde daha denemedim ve ilk gözümde deneyeceğim. Farımı da Nascita'nın yine Pro Plus serisinden 297 numaralı şu minnak fırçayla uygulayacağım. Bu arada bronzer bayağı tozutuyormuş. Hatta fırçanın üstünde ürün kalmamış bile olabilir. Bu biraz daha detay fırçası. Ama gördüğünüz gibi katlanma bölgesine far da uygulayabilirsiniz. Sadece sizi bir tık daha uğraştırır. Hatta bu elimdeyken bir anda burun kontürü yapmaya karar verdim. Ben normalde hiç burun kontürü yapmıyorum. Ay çok aldım. Nedeni ise çok üşeniyorum yani ve hiç gerek duymuyorum normalde burun kontürüne. Ama elimde küçük bir fırça ve bronzer varken dayanamadım. Kendimi toplu saçlı hiç beğenmiyorum. Özellikle topuzlu ama fenalık geçirecektim <laughs> biraz da. O yüzden saçlarımı topladım bu ara. Ensem falan hala kırmızı saçımdan dolayı. Neyse, bronzerımı uyguladım. Sadece onu uyguladım ve renk alt tonunu ben bayağı beğendim. Küllü bir tona benziyor.
Şimdi ne yapsak ne yapsak düşünüyorum. Glitter olarak şunu kullanmayı düşünüyorum. Ama glitter'ın altına da şu ikisinden birini kullanmayı düşünüyorum. Hani hem onları görün diye, pardon o değil. Şu ikisinden <laughs> birini kullanmayı düşünüyorum. Katlama bölgemden biraz da bununla geçeyim. İşte renkleri deniyoruz yani. <laughs> Şu anda ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Şimdi kullandığım fırça da Nascita'nın Pro serisinden 263 numara. Bununla biraz katlanma bölgeme pembelik katmış oldum. Bence iyi oldu. Çünkü o zaman da çok böyle soğuk bir makyaja doğru gidecekti. Tüm göz kapağıma bu rengi uygulayacağım ve direkt parmağımla alacağım. Işıltılı farları bence hiçbir fırça parmak kadar iyi uygulayamıyor. Baksanıza tek dokunuşta verdiği pigment renk yalnız bayağı güzelmiş. Bronz, kızıl böyle değişik bir renk. Tabii ki de kızıla daha yakın. Kameradan biraz bakır gözüküyor gibi geldi ama bakırla hiç alakası yok. Şuradaki kirpiklerim çok kıvrıldığı için lifting yaparken şu iç köşelere uygularken bayağı bir zorlanıyorum. Far tek başına böyle gözüküyor. Rengi, yapısı falan çok hoşuma gitti benim. Gayet kaliteli bir far gibi gözüküyor yani. Hani hiç 30 liralık bir far paleti demezsiniz buna. Şu anlık performansı bayağı iyi gidiyor. Ben şimdi bunu ıslatmayacağım hiç boşu boşuna. Çünkü üstüne glitter uygulayacağız. Glitter'ı fırçama aldım. Parmağımla uygulamaktan biraz korktum çünkü kontrolü sağlayamam diye. Umarım dökülmez. Olmadı ıslatıp deneyeceğim. Ne olur ne olmaz. Ben glitter'ı en iyisi ıslatayım. Bu L'Oreal'in Shake and Glow'unu kullandım. Bu arada far paletim de ıslandı. <laughs> Glitter sürerken biraz yaklaşalım dedim. Böyle bayağı parça parça yani. Tam tam glitter. Geçtiğimiz haftalarda Essence'in paletini denemiştik ya, hani onun içinde de glitter vardı. Mesela onun içindeki glitter daha jelimsi bir yapıdaydı. Bu biraz daha böyle tane tane ama çok tane tane de değil. Hani nasıl anlatabilirim bunu? Diğerini hiç ıslatmanıza gerek yoktu ama bunu biraz ıslatmanıza gerek var. Bence şu anda çok iyi anlattım. Ama bunun da yapısı kötü değil. Islatınca iş görüyor. Ya da altına bir glitter primer'ı da kullanabilirsiniz. Mesela NYX'in var çok güzel bir glitter primer'ı. O kadar güzel ki çıldıracağım. Yani çok sürmek istiyorum ama daha ne kadar sürebilirim bilmiyorum. Çok beğendim ya. İçindeki böyle minik ışıltılar çok güzel. Evet bakın şuralara döküldü ama çok çok az döküldü. Yani hani onlar hemen temizlenebilecek seviyede. Paletteki acı kahveyi aldım. Onu şu kısmı biraz uygulayacağım gözümü kaldırması için. Ama böyle çok smoky'ye giden bir makyaj yapmak istemiyorum. Sadece burada bir Hile yaratalım. Bir de bu makyajı gördüğünüz gibi biraz böyle küçük bıraktım. Çünkü bu makyajı geniş yaparsanız hoş durmayacaktır bence. Ben mesela akşam böyle dışarı çıkacağım. <laughs> Yani o yüzden de aslında günlük makyaj yaptım kendime. Şaka yapıyorum, ciddiye almayın. Alt kirpiklerim için de bu rengi alıyorum yine. Göz makyajları böyle daha mı net acaba ya? Artık hep böyle mi yapsak göz makyajlarını? Yani bence bayağı mantıklı olur. Daha net görüyorsunuz çünkü şu anda. Göz pınarlarım için de buradaki rengi alıyorum. Kullandığım fırça da yine Nascita'nın Pro Plus serisinden 296 numaralı fırça. Bayağı değişik, güzel bir far fırçası bu da. Çok hafif concealer'dan aldım. Sizi bilerek hala yakın tutuyorum. Bari maskarayı da süreyim de öyle uzaklaştıracağım. Aydınlatıcıyı da yenilemem gerekebilir. Çünkü birazcık silinecek. Maskara olarak da L'Oreal Baby Roll'ü kullanacağım. Ben bu maskarayı 2-3 sene önce kullanmıştım ilk çıktığında. Şimdi tekrardan bir deneyelim bakalım. Bu yeni bu arada. Şöyle bir fırçası var. Benim önceden de sevdiğim bir maskaraydı. Yalnız şöyle bir sorunu var. Uygularken çok hızlı davranmanız gerekiyor. Çünkü hemen donuyor yani. Ne yapacaksanız hızlıca kirpiklerinize şekil vermeniz lazım. O yüzden bayağı hızlı davranıyorum. Maskaranın tek kattaki etkisi bu şekilde. Zaten güzel kıvıran bir maskara. Bir de üstüne benim kirpiklerim liftingli olduğu için bayağı bayağı kıvırdı. Verdiği hacim de güzel bence. Yani gayet güzel bir maskara. Kaşlarımı da Missha'nın Powerproof serisinden Ultra Eyebrow Liquid ile dolduracağım. Bendeki Natural Brown rengi. Benim çok sevdiğim bir kaş likit ürünü yani. Nasıl kaş likit ürünü aslında hani bunun için, çünkü kaş kalemi değil, kaş maskarası değil. İnce bir ucu var. Kaşlarınızı çok doğal bir şekilde dolduruyor ve çabuk sabitleniyor. O yüzden hemen dağıtmanız lazım. Bunu kullandığımda videolarda soruyorsunuz genelde. Şu kaş tarağından bahsediyorum. Bu Beauty and Rush markasının ve şu anda markanın üretimi yok. Şu anda maalesef bulunamıyor. Kaş ne kadar değiştiriyor bir anda ya. Önceden kaşlarımı doldurmayı hiç sevmezdim. Ama bir kere alıştığında insan bir daha vazgeçemiyor. Rival Loves Me bronzer'ıma geçiyorum. Bunu da yine Nascita'nın Pro Plus serisinden 291 numaralı şöyle minik kontür fırçasıyla uygulayacağım. Bayağı pigmentli bir ürüne benziyor. O yüzden hafif hafif alacağım. Bununla daha kontür efekti yaratabilirsiniz. Çünkü küllü bir tonu var. Gözüme uyguladığım için <laughs> oradan biliyorum. Bu fırçaya da bayıldım ben. Yine aldığımdan beri kullanıyorum. Çok güzel bir fırçaya allık uyguluyorum, bronzer uyguluyorum, kontür uyguluyorum. Zorlasanız aydınlatıcı bile uygulayabilirsiniz. Bu arada bayağı Tam makyajımı abarttım. Boş bir fırça aldım, dağıtıyorum. <laughs> Çünkü gördüğünüz gibi yani abarttım. Ya çünkü videoları editlerken şoka giriyorum. O kadar sürüyorum yüzüme bronzer, işte allık, her neyse ten ürünü ve videoyu editlerken onlar gözükmüyor. O yüzden böyle bol bol süreceğim, tamam mı? <laughs> Video için bu yani. Normalde böyle dışarı çıkmıyorum. Zaten bu uçacak. Benim dışarı çıkmamı bayağı var. 3 saat sonra falan dışarı çıkacağım desem oho, bu çoktan uçar ki şu anda da iyi bence. Bakın yüzüm bir anda boyutlandı. Missha'nın ürününün biraz kurumasını bekledim. O kurumuştur. Şimdi Beaulis'in yeni çıkan şeffaf kaş maskarasını kullanacağım. Bununla da kaşlarımı sabitleyeceğim ve bir tık daha yukarıya tarayacağım. Ucu bildiğiniz maskara gibi. Hani kaş fırçalarının ucu normalde birazcık daha küçük olur ya. Bu bayağı büyük. Şimdilik bunu da sevdim. 2-3 kere kullandım şu ana kadar. Kaşları çok sertleştirmiyor. Onunla bağlantılı olarak da gün boyu yukarıda tutmuyor. Ama bence iş görür yani. Benim kaşlarımı yukarıda tutmak çok zor bir şey. O yüzden belki benim kaşlarım içindir bu. Yani daha seyrek kaşlı insanları belki tutar. Benimkiler direkt düşüyor. O kadar inatçılar ki. Allığa geçiyorum ama bu makyajla biraz alakasız bir allık olacak. Elimdeki tek yeni allık bu. O yüzden az uygulamaya çalışacağım. Bu Natasha Denona'nın Bloom Highlighting Blush'ı. Çok güzel bir rengi var. Ben bunu çok beğendim. Işıl ışıl bir allık yani aydınlatıcı gibi. Bu mini boyu bu arada ama gayet yeterli bir boy. Zaten bunu kolay kolay bitiremezsiniz. Böyle bir rengi var. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yani. Aynası falan da var. Çok <laughs> beğendim ben bunu. Yine aynı fırçayı aldım ama bu temiz olanı. Çok pigmentli bir allık. O yüzden bayağı az almanız gerekiyor fırçaya. Bilmeyenler için de Natasha Denona Sephora'da satılıyor. Bayağı şeftali bir allık olduğu için bak o kadar elimin üstünde aldım. Ona rağmen çok verdi pigmentini ve şu anda çok kötü durdu. Of, cidden sinirim bozuldu. Şu anda hayır, allık çok güzel ama makyajla hiç olmayacağını biliyordum. Neden uyguluyorsun o zaman gerçekten ya? Neyse şöyle bir hafifletmeye çalışıyorum. Yeni ruj olarak da elimdeki seçenekleri gösteriyorum. İlki Sephora'nın glosslarından biri. Diğeri bu Essence'in Shine Lipsticklerinden ama bu yine hiç olmayacak bir renk, göstereyim size. Bu resmen işte sadece bir maskara ya da eyeliner ruju. O yüzden bunu da es geçiyorum. Şu anda tek olabilecek renk L'Oreal'in bu Ultra Matte serisinden No Diktat rengi. Bunu da yeni aldım da bu da olmaz ki. Neyse bunu bir sürelim en azından görün. Çünkü bu benim merak ettiğim bir renk. Sizinle birlikte denemek istiyorum.
Kokusu aynen normal L'Oreal rujları gibi güzel <laughs> kokuyor mu acaba dedim de güzel kokmuyor. Bunu da kalemsiz uygulayacağım. En kötü sonra bir dudak kalemi geçebilirim. Ruj makyajı fena olmadı. Ne çok kötü oldu ne çok süper oldu ama bence idare eder. De rujun rengini beğenmedim ben. Ya şu şekilde beğenmedim. Kendime yakıştırmadığım için beğenmedim. Çünkü biraz morumsu soğuk alt tonlu bir renk ve ben şeftali rujları daha çok seviyorum. Şeftali nude, nude, işte pembelik içeren <laughs> nude falan böyle. O tarz rujları daha çok seviyorum. O yüzden ruj beni biraz üzdü. Altında lip balm olduğu için biraz ışıltılı duruyor. Normalde mat bitişli bir ruj. Allığın rengi bile gittikçe oturdu sanki. Bilmiyorum. Şu anda makyajı bütünüyle çok beğendim. Şöyle bir daha göstereyim. Aydınlatıcımı falan <laughs> görün diye. Bir de glitterlarımı göstereyim. Göstermezsem olmaz. Sadece çok hafifçik şuralara geçti. Ama olsun ya. Güzel bir glitter bence bu renk olarak falan. Ve çok fazla da dökülmüyor gördüğünüz gibi. Aslında ürünlerin üstünden tek tek geçmeyeceğim. Sadece şöyle bir makyajımı yorumlayayım. BB kreme bakıyorum. Çok güzel gözüküyor. Yani neden daha önce almamışım dedim. Kapatıcılığı fena olmamasına rağmen cildinizde ekstra bir şey varmış gibi durmuyor yani. Tabii ki de cildimde bir BB krem, bir fondöten, yani bir ürün olduğu belli. Ama böyle çok göze batmıyor. Gözeneklerim falan zaten hiç belli değil. Bir de bu ara gözeneklerim bayağı küçüldü. Kullandığım şeylerden dolayı zaten azdı. Ama şu anda bayağı bayağı küçüldü. Hiç gözeneklerim gözüme batmıyor. Kapatıcı da çizgilere dolmadı. Ben bunların büyüğünü alırım herhalde biterlerse ya da tekrardan bu setten de alabilirim. Çünkü daha mantıklı. Hem minikler her yere gidebilirler. Rival Loves Me'nin bronzerını da çok beğendim. O da onun üstüne biraz küllük kattı ve daha güzel bir tam makyajı oluşturdu. Aydınlatıcım zaten efsane. Onunla ilgili konuşacak hiçbir şey yok. Çok güzel bir aydınlatıcı. Umarım kalıcılığı da iyidir. Allığı bile bir süre sonra beğendim. Zaten çok güzel bir allık. Makyaj ve renginden emin değildim ama o da şu an gözüme hiç batmıyor. Far paletini çok beğendim. Beklentimin çok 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 üstüne çıktı. Eğer glitterlar seviyorsanız, ışıltılı farlar seviyorsanız bence palete bakın. Hatta bir daha göstereceğim <laughs> ben paleti. Çok başarılı bir palet ya. Yani 3-4 tane rengini falan kullandım. Ama el swatchlarına bakarsak da bayağı başarılı bir palet <laughs> bence. İhtiyacı olanlar, böyle palet arayanlar rahatlıkla bakabilir. Missha'nın likit kaş ürünü zaten yeni bir şey değil. Onu çok severek kullanıyorum. Her zaman onu kullanıyorum genelde. Beaulis'inkinden emin değilim dediğim gibi. Mesela kaşlarım şu anda hiç sert değil. O yüzden çok fazla tutmuyor. Maskaranın duruşu da güzel. Zaten demiştim, bu benim daha önceden kullandığım bir maskaraydı. Bitene kadar kullanmıştım. Yine öyle olur.
Rujda da işte rujun kendisi, rujun rengi hariç her şey çok güzel. Öyle söyleyeyim size daha kısa yolda. Başka da bahsetmediğim ürün yok herhalde. Bakıyorum. Şimdi ben bir saçıma başıma bir şeyler yapayım. Hemen geliyorum. Videoyu kapatmak için geldim. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Merak ettiğiniz ürünleri bu videoda bulabilmişsinizdir. Makyajımı beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Ay ne yaptım saçıma? <laughs> Buraya kadar izlediyseniz de gerçekten çok teşekkür ederim. Ama gitmeden önce eğer videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
We laugh. The world is waiting up. The world is waiting half a step.